Yaran ağalar, baş ağalar, can dostlar, sizler de hoş geldiniz, merhaba. Efendim, e, uzun zamandır internette ve basında e, Çankırı Yaranı ile ilgili çeşitli yazılar, makaleler okuyoruz. İşte <coughs> Yaran Konfederasyonu kurulmasıyla ilgili çalışmalar var diyoruz ki arkadaşımız sağ olsun bize de teklifte bulundu. Ama mesela şahsen ben toplantısına da gitmedim, gidemedim. Arkadaşlarımız da gitmediler. Biz iki dernek, Yaran Kültürünü Yaşatma Derneği, aynı zamanda Geliştirme Yaşatma Derneği olarak biz iki dernek genel kurul üyelerimize ve yönetim kurulu üyelerimizle oturduk, etraflıca konuyu görüştük. Ama bütün arkadaşlarımızın ortak kanaati şu ki, e, Yaran Konfederasyonu'yla e, bizim pek hayırlı olacağı kanaatinde değiliz. Onun için Yaran Konfederasyonu ile ilgili kurulumda, kuruluşta, yapılmada her iki derneğin de bir ilgisi olmadığını sizin huzurunuzda kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Bu dernekler hangileri?
Efendim, birisi Yaran Kültürünü Yaşatma Derneği, birisi de Yaran Kültürünü Yaşatma, Geliştirme, Araştırma Derneği. İki derneğimizde biz bu faaliyetten yana değiliz. Ha, yapan arkadaşlarımızın da eline sağlık, hayırlı uğurlu olsun deriz. Size de bu beyanımızı bizimle beraber olduğunuz için, buraya kadar zahmet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılar sunarız arkadaşlar.
Hakikaten yarenle de hiçbir sıkıntısı yok. Herkes burada yaren var, orada yaren var. Yani herhangi bir sıkıntı yok yani. Bunun asla bir yanlış anlamayın yani. Burada rekabetmiş, küslükmüş vesaire böyle bir şey yok. Esas yarenin şeklinin özü bu. Doğru mu?
Arif amca, ben yanlış sordum.
Doğru.
Tekrar.